Wearing 26 from Spain, Maria Alzaga Triana.
Allez, non, allez, allez.
İki İtalyan bir atak yaptılar.
2 dakika 20 saniye geride kaldı ve yarışımızın
Çok gelen var mı? Nasıl biz kalkmadan nasıl?
Triathlon Cup Alanya representing France, Matthew Claire. Elit kadın ve erkek kategorisinde madalya alan bütün sporcularımız
Burada tabii daha büyük neler yapabiliriz? Daha büyük sporcu sayısına nasıl ulaşabiliriz? Çünkü biliyorsunuz bir spor şehri, turizm şehri burası ve burada birçok aslında yeniliği yapabiliriz, gerçekleştirebiliriz. Mesela Kasım ayında Bölgesel Türkiye Ligi'nin finalini 17-18 Kasım'da yine Alanya'da gerçekleştireceğiz. Bu sene Nisan ayında Alanya'da yine bir organizasyon gerçekleştirmiştik. Triatlona ben başkanıma çok teşekkür ediyorum. Triatlona inanılmaz destek veren bir şehir Alanya. Ve biz buraya gelen tüm sporculardan her sene çok olumlu dönütler alıyoruz. Kazasız belasız çok güzel bir organizasyon oldu. Sabah ciddi bir yağmur vardı ama öğleden sonra uluslararası yarışlarda gerçekten hava tam yarış için uygun bir havaydı ve çok başarılı bir organizasyon geçirdik.
Biliyorsunuz ki ülkemizde triatlon demek Alanya demektir. Uzun yıllardır sürekliliği olan ve dünyadaki sürekliliği kabul eden bir Almanya, bir de Alanya'dır ve yıllardan beri de özveriyle bunu gerçekleştiriyoruz. Biliyorsunuz ki Alanya'mızda birçok Dünya Kupası yapıldı, birçok Avrupa Kupası, bilakis ki Türkiye Kupaları ve bilakis de Paratriatlon'un Dünya Kupası da burada yapılmıştı. Bu yılda elit Avrupa Şampiyonası da burada oldu. Allah'a çok şükür bugün kazasız belasız tüm müsabakaları sonuçlandırdık. Birazdan da ödül törenine geçeceğiz. Ve böylelikle şunu söylemek isterim ki her zaman her yerde gururla söylüyoruz ki Alanya artık sporun başkenti.